İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yedi Kasım iki bin yirmi üç GIKDER Haber Bülteni. İsrail ordusunun tam abluka altına alıp sivilleri aç, susuz, elektriksiz ve yakıtsız şekilde hapsettiği Gazze'de kuşatma sıkılaşıyor. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant bugün yaptığı açıklamada insani yardım için dahi ateşkes yapmayacaklarını duyurdu. Gazze'deki Filistinlilerin kenti terk etmesi gerektiğini savundu. Öte yandan İsrail ordusu abluka altındaki Gazze şeridinin kuzeyinden göçe zorladığı bir grup Filistinliye ait olduğu ileri sürülen bir görüntü yayımladı. Dünyanın dört bir yanında ise eylemler sürüyor. Amerika'nın New York eyaletinde Barış İçin Yahudilerin Sesi adlı organizasyonun çağrısıyla dün bir araya gelen grup kısa süreliğine Özgürlük heykelinin bulunduğu adayı işgal ederek İsrail'i protesto etti. Özgürlüğün simgesi olan heykelin önünde toplanan ve tamamı siyah tişörtler giyen kalabalık hemen ateşkes yapılsın, bütün dünya seyrediyor, Filistin özgür kalmalı yazılı dövizler taşıdı. İspanya'nın Barcelona kentinde Bağımsız Sendika Liman İşçileri Örgütü'nde örgütlü liman işçileri ise çalıştıkları limanlarda savaş malzemesi taşıyan gemilerin faaliyetlerini engelleyeceklerini ilan etti. Amazon çalışanları İngiltere'de yılbaşını düzenledikleri grevin ardından ücret anlaşmazlığının sürmesiyle yeniden grev kararı aldı. Amazon'un Coventry deposunda çalışan binden fazla işçi bugün dahil üç gün boyunca grev yapacak. İşçiler ayrıca Amazon için önemli bir tarih olan yirmi dört Kasım Kara Cuma'da da greve gidecek. İşçiler saat başına on beş sterlin talep ediyor. Öte yandan Muhafazakar Parti hükümeti ise bugün grev kırıcılığını resmileştiren yasa tasarısı önerisini parlamentoya getirdi. Taslağa göre sağlık, ulaşım, sınır güvenliği gibi alanlarda çalışan işçilerin tamamı greve çıkamayacak, servislerin bu yolla sürmesi sağlanacak. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.